Herkese salam. Bu sizlerle birlikte Roblox'ta Sonic Superstar son yazıyor. Sonic Superstar dediğim dediğim ki kimin bu ilin kimin girmesini ilin nesnesi aydı. Okta bunun nesnesiydi. on ha. Okta bunun on yetmesini Roblox'ta onun oyunu var.

Dediğimiz suyun tüpesi de buraya dözecek. Biraz dikkatli ol. Yoksa düşebilirsin. Aklım düştü. Biraz yavaş gelin herhalde. Nazik oldu çünkü bura. Yavaş yavaş. Ay ters, trochu javáš. Lop javáš, javáš, javáš. Jazda javáš, ajde, čeří, jestli jsme Es neje. Ben evvel 10 dakikadan çok oynadım. 10 dakikadan çok oynamıştım. Ama hiç oyun bitti. Ekranı görsemmeyiz. Hayda. Oba. İzle kalkacağım baş duruşa al. Dostlar buraya izle kalkacağım. Açalım ısı buralarda bir yerde üzücü tapa bilir miyim? Vallahi hiç üzüyü tapa biliriz. Tapa bilen. Tam ithaleler bağlı olsun. İzle diyeceksiniz. Hemen bu videoda bağlı olmasın ya. <laughs> Papasız. Eski var yoktu. Haydi kesin. bura Daha yukarıya kalkacağım. Biraz yavaş yedim. Ay. Ha. Ela bizim ki şey değil mi? Laf uzun laflar ya oğlum. Keçeriyi bak yükseğine mı? Bakın adam mı? Haydi bir Hadi. Başka başka yolum yok. Ben düşüreceğim. Uy. Hop. Bu süper sürat hesabı ayağımadan yürüyorum. Sürat'ı gel daha Tarz yazık bu tarz Süper tarz tarz youtube'lar Ne bilir gittiğim yer bak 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 bura Reçetin yine gitti mi? Hay hay bay bay Mhm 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 Oy ey. Gel, fınus bunu iki dakika daha sürerler. bu son günlerde Roblox'ta? Yavaş gelir. Diğer oyunlarda da öyle değil. Logitech, ...Project host ne ama. Olsun, nasıl ya sam PlayStation već ovdje onda i... Sada PlayStation Dorta umali, idemo. PlayStation Dorta, ali PlayStation Dorta je oyunlar PlayStation 5 će oyunlar, će... Ovo olsun možda na... Ovo su PlayStation Dorta na ovdje onda. Oni je demiş içinde oyunlar olan bir program. Program da oyundu. Bunun kokusu ne olduğunu bilinmiş. Bazı adamlar sayılır ki bu bir oyundur. Ama şu anda avatarı değiştirmeyi var. Hani Roblox ilk defa 1988. idi yani. Onun YouTube'da sorusunu görmüşler. Oy oy yavaş yavaş. Bu yerde geç çıkmış çıkabilmemiş ki bırakmadan gidelim daha çok daha oldu ayda. Koşuyor Keçeli yaparanın sonuna. sonra. bir bitti bura. Hop karı var senin. Oy da yere düştü. Hadi var üstüne ne Ben gelebilirim. Yok ama ...benim yani bazen görür. Daha mı ödeyebilirim? Bir <laughs> plakam gördük. Hatamın ünlüsünü. İndi gönlüm. Oy. babadım. What? Bro, I'm not yine do this. I didn't even ne oldu were Dostlar ne oldu? Süper oldu yoksa bit of a little bit of a little bit Mən həm videolarımı bilməsün o beçəyi gələn atır, altı və yetmiş ki, məndən doğrulama istəyir. Doğrulaya da bilmirəm. Hətta kanalımın bir yalan profili. Yeni account quranlar YouTube-da. Amma Amma postlayıb ola bilərlər. Gətə bir dəqiqədan. Bir dəqiqədən qısa olan videoları. Hazır yaradın. Dediğim, size yaradan dostlarımız Necə deyim Size belə söyləyəm Bəzi Yenəki sağlaşmaq vaxtı gəldi. Kanalıma abunə olub like etməyi unutmayın. Sonrakı videoda görüşərik.